Herkese merhaba. Bugünün konusu AutoCAD'de ölçülendirme nasıl yapılır? Öncelikle burada örnek bir çizim görüyorsunuz. Tamamı sıfır katmanında çalışılmış bir çizim. Sıfırın dışında şu anda oluşturmuş olduğum herhangi bir katmanım yok. Fakat ana çizim daha kalın, ölçülendirmenin daha ince olacağı planlandığı için yukarıdan birlikte bir katman oluşturalım. Layer Properties düğmesine tıklatalım veya klavyeden ilk iki harfi olan L yazıp Enter tuşuna da basabilirsiniz. Yeni katmanımızı hemen buradaki New Layer düğmesinden oluşturuyorum. İsmine ölçü diyorum. Ölçünün İngilizcesini yazdım. Hemen buradan istediğiniz şekilde bir renk verebilirsiniz. Kalem kalınlığını hemen burada Line Weight bölümündeki Default'a tıklatarak ayarlayabilirsiniz. Sıfır katmanıyla çizdiklerimin kalem kalınlıklarını da 0.50 olarak ayarlıyorum. Böylece kalem kalınlığı farkı karşıdaki kişilerin kağıttaki çıktıyı rahat okumasını ve algılamasını sağlayacaktır. Ölçülendirme yapmadan önce aktif katmanım ölçü olmasını istediğim için yukarıdan değiştirdim. Yukarıda Annotation bölümü ölçülerinizde ölçülendirme ve açıklamalar yapmak için kullandığınız bölüm. Burada fark ettiyseniz lineer isimli bir bölüm görüyorsunuz ve listeyi açtığınızda farklı alternatiflerini görüyorsunuz. Yine buradaki dimension yazılı olan bölüm sizin tıklattığınız çizgilere göre tahmin edip açı, derece ne isterseniz vermeye çalışacak bir kısa yol. Bölümün adı dikkat ettiysek annotation demiştik. Yukarıda da bu bölümün daha detaylı gösteren annotate menüsü var. Annotate menüsüne gittiğiniz zaman oradaki komutların haricine ilave daha farklı komutların da olduğunu görebilirsiniz. Listede az önce gördüğümüz lineer bölümünü açtığınızda yine aynı şekilde aynı komutların burada da olduğunu görebiliyoruz. İlk olarak birinci sıradaki komutumuzla başlayalım. Komuta girdikten sonra herhangi iki noktaya tıklatarak bu iki nokta arasındaki mesafenin gösterilmesini sağlayabilirsiniz. Yalnız yaklaştığınızda yazının çok küçük olduğunu göreceksiniz. Dolayısıyla önce bizim bir ölçü stili ayarlamamız gerekir. Dimensions bölümündeki yandaki oka basarak Dimension Style penceresini açabilirsiniz. Veya burayı açmanın bir diğer klavye kısa yolu klavyeden Dimension'ın ilk harfi olan D harfine basıp Daha sonra da Enter tuşuyla Dimension Style bölümüne girebilirsiniz. Şu anda mevcut kullanılan AutoCAD'in kendi stili olan ISO 25 isimli bir stil. Sağ taraftan Modify bölümüne girerek bu stille ilgili bir değişiklik istediğimi belirttim. Yukarıya da baktığınız zaman stilde yapabileceğiniz düzenlemelerle ilgili sekmeler var. İlk olarak yazının boyutunu değiştirmek istediğim için Text bölümündeyim ve burada Text Height isimli bölüme örneğin 15 olarak denedim. Dolayısıyla yazımızın boyutunu 15'e ayarlamış olduk. Aynı zamanda yazının yerleşimini sağ taraftaki ön izlemeden görebilirsiniz. Şu anda Above yazıyor. Centered'ı seçerek ya da farklı alternatifleri seçerek gördüğünüz gibi buradan da ayarlayabilirsiniz. Veya da bu şekilde yana hizalama gibi işlemlerde bulunabilirsiniz. En aşağıdaki bölüm Offset from Dimension Line, ölçü çizgisinden yazı ayarı yaptığınız için yazıyla ölçü çizgisi arasındaki mesafeyi ayarlamanız için bir bölüm. Buraya 5 yazarsam yazıların gördüğünüz gibi daha yukarıda, ölçü çizgisinden daha yukarıda olduğunu görebilirsiniz. Yine aynı şekilde sağ tarafta horizontal diyerek bütün yazıları yan çevirebilir. Aligned diyerek yazıyla ölçü çizgisini aynı hizaya alabilir veya ISO standartlarına uygun yapabilirsiniz. Örneğin dairenin gösterim şekli az öncekinden daha farklı oldu. Bir de yukarıdaki sembollerin ayarlanması bölümüne bakalım. Sembole gittiğimiz zaman ölçülendirmede bir ok kullanılacağını görüyoruz. Listeyi açtığınızda Architectural tiki seçerseniz mimari çizimlerde kullanılan tike dönüştürmüş olursunuz. Architectural tiki seçtikten sonra bunun boyutunu ayarlamak için Arrow Size bölümünü kullanıyoruz. Örneğin burayı da 10 olarak ayarlayalım. Bakın sağdaki ön izlemede tiklerin gözüktüğünü ve nasıl bir şekilde konumlandığını görebiliyorsunuz. Dilerseniz buradan farklı dot gibi farklı alternatiflerde kullanabilirsiniz. Ben tekrar ilk açılışta seçili olan Closed Filled'e geçtim ve bu şekilde tekrar ok olmasını sağladım. Başı ve sonunun ok olmasını zaten ayarlanmış şekilde. Üçüncü bölümdeki lider ise olur da bir açıklama oku eklemek isterseniz bu açıklama okunun nasıl ok mu ya da farklı işaretlerle mi gösterileceğini belirtmek için. Center mark dairelerin ortasına gelen artı işaretleri ve bu bölümde hani eğer ki closed filled yerine architectural tick gibi farklı seçenekler seçerseniz lines bölümünden bu tiklerin çizgileri ne kadar geçeceğini ayarlayabilirsiniz. Ya da bu ölçü çizgisinin tiki yukarıya doğru ne kadar geçeceğini her iki kısımdan ayarlayabilirsiniz. Biz tekrar sembol bölümünden Close Field bölümüne geçiyoruz ve OK diyoruz. Close'la ayarımızı kapattığımız zaman yaptığımız ölçünün otomatik aktarıldığını fark edebilirsiniz. Geliyorum tekrar aynı şekilde burada baktığım zaman bu aynı komuta girdiğimde benden yine iki tane nokta istemekte. Bir de komut satırında Select Object seçeneği var. Enter tuşuna basarak Select Object'i aktiflediğiniz zaman çizginizi tıklatarak da ölçülendirebildiğinizi göreceksiniz. Demek ki bu şekilde de ölçü verebiliriz. Listeyi açtığımızda Aligned'ın resmine bakarsanız eğik çizgilerin uzunluklarını gösterebildiğinizi fark edeceksiniz. Aligned'a giriyorum. Ya iki noktaya başına ve sonuna tıklatacağım ya da komut satırındaki Select Object'i Enter ile aktifleyip seçerek ölçü vermek istediğimi belirteceğim. Bu şekilde giriyorum. Mouse'un sağ tuşuyla Enter yapabilirim ve geldim istediğim bölümleri eğik çizgilerin uzunluklarını eğik olarak gösterdim. Listemizi açalım. Sırada Angular yazılı olan açılarla ilgili bölümümüz var. Komuta girdikten sonra iki tane çizgi seçmeniz yeterlidir. İki çizginizi de seçin. Elinizi tanıttığınız yöne göre açı verdiğini görebileceksiniz. Bu şekilde bakın ayarlayabiliyorsunuz. Beğendim. Elimi şöyle aşağıya doğru tuttum. Tekrar iki tane çizgi seçerek başka bir alanın ölçüsünü göstermek istiyorum. Demek ki açıları da gösterebilmek için iki çizgiye tıklatmak yeterliymiş. Arc Length isimli diğer seçenek ise arc dediğimiz biliyorsunuz yay, length de uzunluk demek. Yayların uzunluklarını buradan da ölçebilirsiniz. Örneğin Arc Length'e giriyorum. Yayıma tıklatıp elimi tanıttığımda gördüğünüz gibi bu şekilde bir işaretle gösterdi. Genelde şekillerde gösterilmez ama ölçmek için kullanabilirsiniz. Seçiyorum ve klavyeden delete tuşuyla sildim. Radius, yarıçap. Hemen yarıçapımızı gösterelim. Dairelerinizin bu şekilde veya yaylarınızın yarıçaplarını ya da kenar köşelerde bir fillet uygulaması varsa onların yarıçapını radius'tan gösterebilirsiniz. Ve diameter seçeneğiyle de çapları gösterebilirsiniz. Gördüğünüz gibi bu şekilde toplam dairenin çapını da gösterebilirsiniz diameter'dan. Diğer iki seçenekte Joker yazılı olan aynı böyle resmindeki gibi yarıçapı gösterirken bir zikzak oluşturuyor. Girelim bakın, şunun için kullanalım, seçiyorum.
Başka bir noktaya tıklıyorum. Bu şekilde kendim oluşturuyorum. Gördüğünüz gibi kendiniz mouse'unuzla nasıl istiyorsanız gösterebiliyorsunuz. Yine aynı listede ordinat bölümü koordinatlar için örneğin tıklatıyorum. Bu çizginin X ve Y koordinatlarını, bakın tekrar aynı noktayı aşağıya da tanıtarak X ve Y koordinatlarını verebiliyorum. Diyelim ki bu noktalar sıfırsa hemen sol aşağıdaki X, Y, Z'me tıklatayım. Ortadaki noktası mavisine tekrar tıklatarak bunu köşeye getireyim. Böylece bu noktaları artık sıfırlamış oldum. ESC ile çıkayım. Bunları da delete ile sileyim. Tekrar bir koordinatla kenar köşelerin bakın koordinatlarını sıfır yapmış oldunuz. Veya şuranın yüksekliğini bulmak için yine koordinat kullanabilirsiniz. Demek ki ölçülendirmede bu şekilde yapabiliyoruz. Şimdi yapmış olduğum ölçülendirmelerin tamamını seçiyorum. Bu şekilde bakın. Ve hepsini seçtikten sonra bunları sileceğim. Çünkü bir şey göstermek istiyorum. Seçtim ve delete'e bastım. Yukarıda biz annotate bölümündeyiz ve bunların dışarısında farklı komutların olduğunu da belirtmiştik. Quick Dimension isimli hızlı ölçülendirme komutu bizim en çok kullandığımız komutlardan bir tanesi. Quick komutuna girdikten sonra ilgili alanı seçmeniz yeterli. Örneğin bu şekilde çizgilere tek tek tıklatarak seçebileceğiniz gibi mouse'un sol tuşuna bir kere tıklatıp şu şekilde bir pencere açtım. Bu yayların seçimden çıkması için parmağım Shift tuşuna basılı iken yayların çizgilerine tıklattım. Bunların ölçülendirilmesini istemediğimi söyledim. Neden derseniz yayları merkezden itibaren ölçülendiriyor. Mouse'un sağ tuşuna basıyorum ve ya da Enter tuşuyla ne tarafa ne kadar uzaklıkta bu ölçüleri konumlandırayım. Rastgele bu şekilde tıklattığınızda bakın seçili çizgilerin tamamını Quick size ne yaptı? Otomatik ölçülendirdi. Bir kere daha deneyelim. Quick'e girelim ve şurada aşağıya doğru olan çizgilerimizi seçelim. Enter tuşuna bastım ya da mouse'un sağ tuşu. Elimi tanıtıp tıklatıyorum. Gördüğünüz gibi ölçülerimizi bu şekilde elde etmiş olduk. Aynı zamanda normalde buradaki yapmış olduğumuz ölçülendirmede diyelim ki ölçü çizgilerinin daha kısa olmasını istiyorsunuz. Hemen yukarıdan line komutuyla kısaltmak istediğim çizginin ölçüsünü ayarlıyorum. Bu şekilde. Bu tarafını trimle bakın bu şekilde şu anda silmiyor, komple yok ediyor. Neden diyeceksiniz? Çünkü şu anda orası bir bütün.
Bütünlüğünü bozmak için silginin altındaki explode'u kullanabiliriz. Fakat o zaman da dersin başında yapmış olduğumuz dimension style penceresiyle yazı boyutları, ok çeşitlerine tekrar ulaşıp düzenleme yapamayız. O yüzden şu anda hiçbir komutta değilken, yani komut satırının karşısı boşken sağdan sola doğru bir pencereyle ölçülerime dokunacak şekilde seçtim ve mavi çizgisini tıklatarak yeni çizdiğim çizgiye tıklıyorum. Mavi noktaya tıklıyorum, çizgiye tık. Mavi noktaya tık, çizgiye tık. Bu şekilde bakın istediğimi elde ettim. ESC tuşuyla çıktım ve bu ara çizgimi de delete ile sildim. Demek ki bu şekilde eğer dilerseniz bir mimari proje çalışıyorsanız ölçülendirmeyi uzaklaştırabilirsiniz. Yine geldik bu bölüme. Buradan çalıştırabiliriz. Lineer kısmını yine şu şekilde toplam uzunluğu vermek için kullanalım. Veya aynı komutu örneğin bunun merkezi ve bunun merkezinin arası kaçmış. Yine aynı şekilde bunun merkezi ile bu noktanın arası kaçmış. Bu şekilde gösterebilirsiniz. Yani iki nokta arasındaki mesafeyi düz bir şekilde gösterecekseniz bu komut harika. Bir de hemen altında lider isimli açıklama ekleme bölümü var. Basıyorum üzerine. Nereye açıklama ekleyeceğim? Şu noktaya. Nereye yazacağım? Bu şekilde tıklatıyorum. Ve daha sonra size bir yazı penceresi açılıyor ve yukarısı da hemen gördüğünüz gibi yeni bir menüye dönüştü. Yazının yüksekliğini buradan değiştireyim. 15 yapıp Enter'a bastım. Yazımı istediğim şekilde yazdım ve dışarıda boş bir yere tıklattım. Gördüğünüz gibi lider dediğimiz kısımda neymiş? Açıklama okları eklemek için. Bakın bu şekilde yerleşti. Bir de yukarıdaki Annotate bölümünde Center Mark var. Center Mark'lar da yayların ve dairelerin orta noktalarını göstermek için kullandığımız kısım. Geliyorum. Hemen şöyle tıklattığımda bir Center Mark koydu. Beğenmiyorsanız ölçü stilinden ayarlayabilirsiniz. Ölçü stillerine dimension yazısının yanındaki oktan ulaşmıştık hatırlarsanız. Klavyeden D harfine basıp Enter diyerek ulaşmıştık. Bir de ilk açılıştaki Annotation bölümünde şurada bir ISO 25 yazılı olan bir bölüm var. Yanında da yine Dimension Style bölümü var. Buradan da ulaşabilirsiniz tekrar. Bakın burada sembollerde Center Mark, onun boyutu gibi ayarlara bu bölümden ulaşabilirsiniz.
Bir ölçü stili daha yapmak istiyorum. Hemen şuradan ISO 25'in oradan yeni bir stil new dedim. İşte ismi ne olsun dedi. D2 diyeyim, ölçü 2. Continue dedim. Yeni bir stil geldi. Bunun yazısının daha küçük olmasını istiyorum. Text height 10 dedim. Şu yazıyla ölçünün arasındaki mesafe, bakın şuradaki vermiş olduğumuz, bunu da 2'ye düşürdüm. Sembolleri de mimari bir proje çalıştığımı düşünerek Architectural Tick yaptım. Boyutlarını 6'ya düşürdüm. OK dedim ve yeni bir stil oluşturdum. Şu anda aktif stili buna ayarlamak için stilim seçiliyken sağ taraftan Set Current düğmesine basıyorum. Böylece yeni yapacağım ölçülendirmeler bu stilde oluşacak. Kapatıyorum. Yukarıdan hemen bir listemi açayım. Radius'le şu hemen şöyle gösterelim. Bakın daha küçük tikle gösterildi. Yazının boyutunu da algılayabiliyorsunuz. Bir ölçü daha gösteriyorum. Örneğin Angular'dan bir derece göstereyim dedim. Yazısı yine tikle ve daha küçük. Farklı bir stili kullanmış oldum. Sonra dedim ki keşke bunları da yine şu eski stilimle yapsaydım. Hemen yukarıdan Match Properties ile özellikleri aktarabiliriz. Gidiyorum Match Properties'e basıyorum. Hangisini istiyorsun? Örneğin bu örnekse buna basacaksın. Örnek, ana örnek buysa yukarıdan bir ölçüye basacaksın. Ben görebilmeniz için ana örnek bu diyeyim. Diğerlerinin bakın nasıl küçüldüğünü ve tike dönüştüklerini görebilirsiniz. Veya şöyle bir pencere açarak hepsini dönüştürebileceğinizi görebilirsiniz. ESC ile çıkıyorum. Demek ki bu şekilde de birden fazla ölçü stiliyle çalışarak farklı yazı boyutlarında stiller oluşturup kullanabilirmişsiniz. Bir örnek daha göstermek gerekirse çok kısa bir şey daha. Ölçülerimizi şu şekilde tekrar seçip siliyorum. Bakın tamamını bu şekilde sildim. Şuradan offset komutuyla 25 mesafe aralıklı şöyle birkaç çizgi elde ettim ve şurayı ölçülendirmek istiyorum. Gidiyorum yukarıdan lineer komutuyla önce şurada bir yerden başlamak istiyorum ama bana izin vermiyor. Yukarıda bekledim, elimi tanıttım, tıklattım ve yan kısma tekrar tıklatıp bir kere daha tıklattım. Yani birinci nokta, ikinci nokta, tekrar ikinci noktaya bir kere daha tıklattım ve bir aralık mesafesini ölçtüm. Yukarıda bu bölüm annotation, annotate ölçülendirmenin devamının olduğu bölüm. Şurada dikkat ederseniz bu şekilde, yani yan yana ya da alt alta devam etmenizi sağlayacak iki komut daha var. Continue komutuna bastığınız zaman otomatik olarak Kaldığınız yerden devam ediyor. Ama buradaki püf nokta şu. Bir tane verilmiş bir örnek ölçünüz olması gerekiyor ve bununla devam ettirebilirsiniz. Her karşılaştığınız çizginin üzerine tıklatarak ölçülendirmeyi, bakın hatta şöyle aşağıdan da tıklatayım görmeniz için, ölçülendirmenin devamını alabilirsiniz. Bu da iç ölçülerde kullandığımız bir yöntemdir. ESC ile çıkıyorum. Böylece ölçülendirme işlemini oluşturmuş olduk. Şimdi giriş bölümünden ölçülendirme yerine aktif katmanımı 0 yapacağım. Fakat bir bakıyorum Def Points diye AutoCAD bir katman oluşturmuş. Bu katmana dokunmuyoruz. Her ölçü yaptığınızda AutoCAD bunu oluşturuyor arkadaşlar. 0 katmanını aktifliyorum. Daha sonra ölçüleri görmek istemezsem bu şekilde ölçülerimi gizleyebilirim gördüğünüz gibi. Bir küçük detay daha hemen aklıma geldi. O da şu: hile yapmak. Bir üretim yapmıyorsanız sadece çıktıyı kağıtta göstereceksiniz. 100 yazan yeri 105 diye ayarlamak istiyorsunuz ve şekli bozmadan sadece kağıtta gösterim olduğu için düzenleme yapmak istiyorsunuz. Değiştirmek istediğiniz ölçünün üzerine çift tıklatıyorsunuz. Klavyeden delete tuşuyla siliyorum. Yeni ölçümü yazıp dışarıda bir yere tıklatıyorum. Mouse'umun ucu tekrar değişiklik yapabilmem için hazırda bekliyor. Örneğin gidiyorum, burası da diyorum. Yine siliyorum önce. 110 yazdım. Dışarıda bir yere tıklattım. Gördüğünüz gibi bu işleme de sabunlama deniliyor. Bazı bölümlerini ne yaptık? Hile yaptık, değiştirdik. Ölçü değişti mi? Hayır. Sadece üzerinde yazan ölçüyü değiştirmiş oldunuz. ESC ile komuttan çıkıyorum. Dilerim bu ders sizler için faydalı olmuştur. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.